Trump geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Gazze'lilerin Mısır ve Ürdün'e yerleştirilerek Gazze'nin boşaltılmasını teklif etti. Bizim buna diyecek tek bir cevabımız var. Yeniden yapılanma kisvesi altında Gazze'lilerin vatanlarını terk etmelerini isteyen hiçbir öneri veya çözüm kabul edilemez. Trump bu düşüncesini muhtemelen İsrail'i ateşkese ikna ederken kullanmış gibi görünüyor. Emperyalizm ve Siyonizm yıkıntıları toplamak adı altında Gazze'ye yerleşmenin yollarını arıyor. Bunu biz görüyoruz ve biz diyoruz ki Filistinlilerden arındırılmış bir Gazze mümkün değildir. Türkiye bu süreçte bugüne kadar olduğundan daha aktif rol almalıdır. Suriye için kurulan cümlelerin aynıları Gazze için de kurulmalıdır. Suriye için yapılan diplomatik girişimlerin aynıları Gazze için de yapılmalıdır. Ne yaparsanız yapın Gazze'yi Filistin'den ayıramayacaksınız. Gazze'yi insansızlaştıramayacaksınız. Gazze'yi de yenemeyeceksiniz Allah'ın izniyle.